Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin içinde iki yüz otuz parçadan oluşan bir hazine meraklılarıyla buluşmayı bekliyor. Burada en eski tarım aletlerinden son elli yıla uzanan bir makine parkı var.
Gerçekten Türkiye'de tek olan e, dünya standartlarında bir müze yapılacak e, burada.
Müzedeki en ilginç parçalardan biri de bin sekiz yüz altmış beş Macar yapımı bu makine.
Bu e, makinenin ismi e, lokomobil. E, güç kaynağı olarak e, dünya tarımında uzun yıllar hizmet vermiş makinalarından bir tanesi. Atatürk'ün e, Atatürk Orman Çiftliği bölgesinde e, fotoğrafta da gördüğünüz e, incelemesi sırasında e, fotoğrafta görünen makinenin birebir aynısı. Dolaplı e, orak makinesi diyoruz buna.
Şu an Tarım Müzesi'ndeki en ilginç parçalardan birinin yanındayız. Bu e, bir tohum temizleme ve e, sınıflandırma makinesi. Elle çalışıyor. İsterseniz çalıştırayım. Buradan buğdaylar geliyor ve çeşitli büyüklüklere göre elekten geçiyor ve tasnif oluyor. Bu altmış yıllık bir makine ve hala da çalışır durumda.
Tarım Makineleri Müzesi'nin bir yıl içinde açılması hedefleniyor.